Kuraklıktan su kalmadı. Yani eskiden bu dere yazın geliyordu bile. Şu anda birkaç sene oldu su yok. Hele bu kış en çok bu kış şey oldu. Bak bu köprüyü bir sefer bozdu. Bu yukarıdan bir şey geldi. Baraj yapılmıştı. Burasını götürdü. Ama o şimdi o yağmurlar yok şimdi. O şeyler yok artık. Eğer yukarı Papuçdere'nin başında yağmur olmadığı zaman su azalıyor bu taraf. Zaten yok, buralarda da yok. Yani suyu maalesef yok. Bakalım bu sene İstanbul ne yapacak? Vallahi yani hakikaten yani o kadar insan susuz bilmiyorum ama inşallah olur. Yani sular azalıyor. Mesela orada bu Bahçeköy yolunda bir su alıyoruz. O su hala yazın Ağustos ayında nasıl akıyor şu anda aynı akıyor. Yani az akıyor yani. Yani yok, su az yani. Çeşmeler azaldı yani. Burası zaten görüyorsun hiç yok. Ya tedirgin eder tabii yani böyle şu çöl gibi oluyor yani. Etmez mi yani? Yani balıklar var, cıvır cıvır balıklar yapıyor. Bir şeyler geliyor efendim. Ördekler geliyor, şey başka hayvanlar geliyor, konuyor buraya, kuğular konuyor falan. Yani farklı bir manzara var yani. Sonra insanlar çoğu geliyor burada oltayla balık tutuyor. E şimdi o yok, kuru, kuru yani. Yok.